Vallahi son anda Ulaş'ın konuşması hakimin mahkemenin seyrini değiştirecek gibi geliyor bana. Özellikle hakim Ulaş'ın sözlerine çok dikkat ediyor. Ondan sonra yani biz bahsedildi ya, hani Ulaş da söyledi ya, bizler hiçbir taşkınlık yapmadık. Lavaboda avukatlarla beraber denk geldik. Ondan sonra merdivende sanıklarla beraber denk geldik. Hiçbir zaman için ters gözle bakmadık, hiçbir hareket çekmedik. Yani biz böyle bir aileyiz. Ondan sonra cuma yani gelmemelerini de anlayamıyoruz. Bak siz, siz bile rotarlarla geldiniz. Ondan sonra Meriçler öyle, biz de öyle torun torbamı bıraktım. Kız kardeşim ücretli çalışıyor. Benim oğlum özel sektörde çalışıyor. Bunlar hepimiz gelebiliyoruz ama onlar ne hikmetse gelemiyorlar. Bizim yaşadığımızı onlar yaşasalar, bizim yerimizde onlar olsalar ne yaparlardı bilmiyorum.